yedi artısıyla hayatı kolaylaştıran Red'in sunduğu hafta sonu devam edecek.
Nasıl gideceğiz otele?
Anlamıyor, Anlamıyor.
Merhaba amca. Nereye gideceksiniz? Bakalım hemen telefonda.
İşte bak bizden biri. Sağ ol evladım.
Bana çizgi film açar mısın?
Abi, hazır netteyken tren saatlerine de bakabilir misin?
Bizi de çekip Facebook'a yükler misin?
E ama çok yazacak çocuğa.
Hayır teyzeciğim, Red tarifem yurt dışında da aynen geçerli.
Vodafone Red'e geçin, dünyanın en geniş dört buçuk G ağıyla tarifenizi yurt dışında da Türkiye'deymiş gibi kullanın. Vodafone'da kolayı var.
Evde her şey tam yoğuşmalı Vaillant kombi gibi tutumlu olsa elektrik bir saniye bile boşa harcanmazdı. Tam yoğuşma, tam tasarruf, tam yüz kırk iki yıllık Alman teknoloji geleneği kombinin mucidi Vaillant'ta. Vaillant, geleceğinizi düşünür.
L G televizyonların muhteşem renkleriyle hiç gör...
Sınırları zorlayan bir yatırım fırsatı. Midtown Selenium. Dubai Marina'ya altı kilometre mesafede. Expo iki bin yirmi ve El Maktum Havaalanı'nın yanı başında. Yatırımda sınır tanımayanlar için Midtown Selenium.
Mutfağımda bu hafta yine birbirinden kolay, lezzetli, pratik tarifleri birlikte pişireceğiz. Sevgili Safiye Soyman da bizlerle olacak. Mutfağa, müziğe, hayata dair ne varsa her şeyi burada konuşacağız. Tatlı sohbetimize sizleri de bekliyoruz.
Tatlı Sohbetler bugün on bir onda.
Nasıl gideceğiz otele?
Anlamıyor, Anlamıyor.
Merhaba amca. Nereye gideceksiniz? Bakalım hemen telefonda.
İşte bak bizden biri. Sağ ol evladım.
Bana çizgi film açar mısın?
Abi, hazır netteyken tren saatlerine de bakabilir misin?
Bizi de çekip Facebook'a yükler misin?
E ama çok yazacak çocuğa.
Hayır teyzeciğim, Red tarifem yurt dışında da aynen geçerli.
Vodafone Red'e geçin, dünyanın en geniş dört buçuk G ağıyla tarifenizi yurt dışında da Türkiye'deymiş gibi kullanın. Vodafone'da kolayı var.
Merit Royal.
Bu yaz yine delireceğiz. En hareketli şarkılarla sıcacık bir yaz bizi bekliyor. Türkçe pop'un en iyisi, muhabbetin en güzeli, eğlencenin adresi yine Radyo D yüz dört.
Yazın ilk karpuzu.
Yazın ilk tatil planı.
Yazın ilk bikinisi.
Yazın ilk single'ı.
O zaman yazın ilk kliması. Oh! Yaz nasıl da iyi geldi.
Eğer aylar sonra ilk kez çalıştırılan klimadan nasıl olur da hiç kötü koku gelmez diye düşünüyorsanız o bir Beko klima. Beko'nun Ionizer Plus'la kendi kendini temizleyen klimalarıyla tanışın. Evinde yalnızca serin değil, temiz havanın da keyfini çıkarmak isteyenlerin yanındayız.
yedi artısıyla hayatı kolaylaştıran Red'in sunduğu hafta sonu devam ediyor.